Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Burak var. Hepinizin beklediği Uber Eats videosunu şimdi çekiyoruz. Ee, Burak biraz kendini tanıt.
Merhabalar, e, ismim Burak, yirmi altı yaşındayım. Buraya üç hafta önce geldim. E, burada üniversite okumaya geldim.
Üniversite okumaya.
I T bölümü okuyorum. E, Uber Eats işi yapıyorum. Geldiğimden beri yaklaşık olarak üçüncü gün başladım. Aracım da bu şekilde Smart iki bin bir model bir model.
Yani yavaş yavaş başlayacağız. Kendisi de geldi buraya. Ee, hazırlık veya üniversite okuyacak şu an belli değil. Bakalım ne olacak.
Şu an evet bir badire atlattım.
Tüm sorularınızı şimdi e, karşılayacağız. Tüm sorularınızı soracağım. Bana gelen soruları. Neredeyiz derseniz bugün Tüdel'deyiz. Bildiğiniz üzere Tüdel baklavalarını. Hemen hem geldim hem de baklavanın tadına baktı. Güzel kahvaltısını da yaptı, simit çay.
Güzel, öneririm buraya gelecek arkadaşlara.
<laughs> Kesinlikle.
Baklavası kaliteli. Poğaça, Türk çayı ve benzeri açma her şeyi bulabilirler.
Her şey var. Gözlemeler, kurabiyeler, her şey var. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz. Kendisinin sosyal medya hesabını da koyacağım. Eğer ilgilenirseniz Uber Eats ile alakalı partnerlik ya da yardım isterseniz kendisi size yardımcı edebilir, değil mi? Problem olmaz.
Tabii yardımcı olabilirim. Yazabilirler. İstedikleri kadar çekinmeden yazsınlar.
İsterseniz başlayalım. Şimdi gel bir şey yap. Ee, geldim buraya. Şimdi buraya gelmek isteyenler nasıl yapacak?
Evet.
Şimdi hiç yol yordan bilmiyor. Tamam, geldiler, sana sordular, yardım istediler. Nereden başlamaları lazım?
Şimdi şöyle, e, sıfırdan mı Türkiye'ye gelmek istiyorlar? Yok.
Sıfırdan geldiler, burada geldiler. Bir şekilde üniversite geldiler.
Sonuçta bu bir şekilde buradalar. Evet.
Bu işi yapmak istiyorlar. Nereden başlamaları lazım?
Şimdi ilk önce Uber'in resmi sayfasına girip orada bir üyelik almaları gerekiyor. Ondan sonra gerekli evraklarını, pasaport, e, driving license yani bu ehliyet evrağı, ondan sonra background check dediğimiz bir sabıka kaydı almaları gerekiyor. Tabii şöyle bir şey var. Aktivasyon itibariyle otuz gün içerisinde bu sabıka kaydını sisteme yükleyebilirler. Yani ben şu an hala yüklemedim ve
Bunları nereden almaları lazım? Türk konsolosluğundan mı?
hayır, sabıka kaydını buradan alacaklar. Zaten Uber onları yönlendiriyor.
Polonya'da. Anladım.
İki çeşit alınabiliyor. Bir online olarak yirmi zloty olması gerekiyor ücreti.
Ya da
Bir de burada şeyler var. Adliye sarayı mı diyeyim. Uber yönlendiriyor, alabilirler.
Yargıtay gibi.
Ondan sonra en önemli kısma gelelim. Amerika buraya kesinlikle direkt olarak parayı göndermiyor. Yani partnerlerle çalışıyor. Uber'de çalışmanız için ve parayı alabilmeniz için kesinlikle buradan bir partner bulmanız gerekiyor.
Ki fatura kesilmesi lazım. Onun için de şirket lazım.
Onun için de şirket lazım.
Şirketinde olmadığından dolayı partnere üye olman lazım.
Tabii. Kendi şirketi olan insanlar paralarını çekebilirler. Hiçbir problem yok.
Peki partneri nasıl buldun?
Partneri nasıl buldum? Telegram, Facebook aracılığıyla partneri buldum. Hatta YouTube üzerinden de İngilizce olarak, Rusça bilen arkadaşlar Rusça olarak aratabilir. Çok rahat bir şekilde partneri bulabilirler. Şöyle bir partner bulma yolu var. Zaten Uber'e kayıt olduğunuz anda size bir partner listesi gönderiyor. Partner listesi aracılığıyla bulabilirsiniz. Ama ben bunu önermiyorum. Çünkü Uber'in önerdiği partnerler çok fazla komisyon alıyor. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz, yüzde on beş şeklinde önermiyorum.
Normal kazancınızdan yüzde yirmi beş yüzde otuz brüt üzerinden değil mi?
Evet, evet, brüt üzerinden önermiyorum.
Peki şu an normalde Uber Eats'i biliyorsunuz, şu anda kış aylarındayız. Şimdi sen gördüğün üzere arabayla yapıyorsun.
Evet.
E, arabayla yapmayı önerirsin değil mi? Çünkü daha hızlı oluyor, daha e, verimli oluyor.
Tabii araba kullanmayı bilenlere, ehliyeti olan insanlara kesinlikle araba kiralayıp araba ile yapmalarını öneririm. Sebebini söyleyeyim. Bir, Varşova'da trafik problemi çok fazla. Bisikletle yapmak benim için tehlikeli.
Tabii ki soğuk tabii de ya da motor, evet.
Motorla yapmak soğuk bir de. Hem hava şartları hem de güvenlik açısından ben arabayı tercih ediyorum.
Bir de daha hızlı oluyor, daha hızlı götürebiliyorsun.
Tabii yetmiş seksen altmış hani yola göre gidebilirsiniz. Rahatlıkla müşterinizi hızlı bir şekilde sipariş edip hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz.
Anladım. Gel bir aracını tanıt. Bir tane smart bir küçük bir aracımız var, kompakt bir araç.
Aracım bu şekilde Mercedes benzin alt grubu olarak geçiyor.
Evet. <laughs>
Motoru tamamen Mercedes. iki bin bir model bir araç. Ee, çok küçük zaten videoda da
Zaten Uber Eats'te hiç araba şey olmadığından dolayı e, gereksinim yaş falan da yok değil mi?
bin dokuz yüz model ve üstü.
Var mı? Anladım.
Yani minimum bin dokuz yüz model.
Yani problem olmaz yani.
Ya arabaların olmadığı bir dönem.
Aç bir bakalım içine nasılmış.
Tamam. Büyük ihtimal acaba açık.
Büyük ihtimalle zaten şey çok az yakıyordur değil mi?
beş litre yakıyor.
beş hiçbir şey.
Evet. Araba şu şekilde. Kusura bakmayın biraz dağınık.
Yo yo hiç problem değil. Arkaya da zaten şey Uber Eats'in de şeyi var sende büyük ihtimal.
Tabii Uber Eats çantam da var.
Çantası da var.
Gösterebilirim istiyorsanız.
Olur.
Videoda e, belirtmeyi unuttum. Çalışmak için ilk istenen olay bu çanta. Bu araç için olan bir çanta. Bir de bisiklet ve motorcular için olan bir sırt çantası var.
Sırt çantası var.
Bu çantaları Uber partnerlerden veya ikinci el almak isterseniz O L X, Allegro gibi sayfalarda satın alabilirsiniz.
Satın alabiliyorsun. Ya da partner size para bir, bir kiralıyor mu? Nasıl yapıyor?
Şimdi şöyle bazı partnerler var. E, ortalama mesela diyor ki ben senden elli zloty kapora alıyorum diyor. Çanta yüz zloty örnek veriyorum. Geri kalanı ben senden charge edeceğim, çekeceğim bu parayı.
Kazancına göre anladım.
Tabii. Ama ben bunu bir arkadaştan aldım.
Ne kadar aldın?
Ücretsiz bana hediye etti.
Aa, anladım.
İki tane vardı ama
Yani böyle bir imkanlar da var. Yani internet üzerinden de alınabiliyor.
tabii Telegram, Facebook seksen zloty, altmış zloty, yüz zloty, yüz yirmi zloty gibi fiyatlara
İlla illa Uber Eats olması lazım mı? Herhangi bir çantayı kullanabilirler mi? Hani kullanamaz.
kullanamaz. Zaten şöyle, bazı restoranlar var. Mesela ben Çantayı mesela alacak şeyim olmuyor. Çünkü trafik biliyorsunuz, bir de park yeri olmadığı için hemen gideyim siparişi alayım çantaya bırakayım havasında olduğum için restoran bana şunu soruyor. Çantasız ben almıyorum. Hani sana siparişini vermiyorum diyor.
E, peki şey, bu araç herhalde kiralık şu an.
Evet.
Ne kadar kira ödüyorsun?
iki yüz elli zloty haftalık.
Haftalık iki yüz elli zloty.
Evet.
Peki şey, kazançları da geleceğim de kazançları gelmeden önce hani genel olarak başvuru şartları neler? Hani biraz bahsettin de genel olarak bir daha detaylandırabilir miyiz?
Başvuru şartlarını sıfırdan ben bahsedeyim. Pasaport, ehliyet, çanta demiştim bunu. Uber'e kayıt olurken çanta fotoğrafı istiyor. İnternetten Google üzerinden bulduğunuz Uber çantasıyla bile kayıt olabilirsiniz.
Hı hı.
Hani bu senin çantan mı diye kesinlikle ve kesinlikle Uber sormuyor.
Bakmıyorum. Hı hı.
Ondan sonra sabıka kaydı, partner parayı alabilmeniz için bu kadar.
Peki zaten partnere gittiğinde partner de yardımcı oluyor değil mi genel olarak kayıtlarda?
Tabii ki, tabii ki. Partner her şeyi anlatır. Partner her şekilde yardımcı olur.
Zaten buraya gelmek isteyenler de, Uber Eats yapmak isteyenler de, hem kendim de biliyorsunuz danışmanlık da veriyorum. Buraya gelmek isteyenler de var. Direkt Burak'a da yönlendireceğim.
Evet.
Eğer ilgilen, ilgilenirseniz Instagram hesabını bırakırız. Sana D M atabilirler zaten.
Ve şöyle bir ayrıntı geçeyim. Arabayla yapacaksanız araba evrağı kesinlikle şart. Sigorta, e, muayene kağıdı, bir de arabanın ruhsatı. Üç tane evrak istiyor.
Ruhsatı gerek. Ki sen zaten iki üç gün önce kaza yaptın, beni de aradın.
Evet.
Hiçbir problem olmadı. Türk ehliyetin de vardı zaten.
Hayır.
Hiç problem olmadı.
Hiçbir problem olmadı. Türkiye ehliyetimle direkt e, polise verdim.
Kaza da yapıldı. Sigorta kağıdı da dolduruldu. Hiçbir problem çıkmadı ya.
Hiçbir problem olmadı.
Polisler de gayet iyiydi. Ya babacanlardı.
Polisler de gayet iyiydi. Sadece iki yüz yirmi zloty gibi bir polis
Ha, onu da diyelim. Polis eğer iki, iki kendiniz e, anlaşamazsanız e, şeyle e, polis polis çağırmak isterseniz, karşı taraf illa şey yaparsa, ısrar ederse iki yüz yirmi zloty polis çağırma bedeli var.
öğrenciyseniz.
Öğrenci, ha, eğer öğrenci değilseniz dört yüz elli ve hatalı taraf ödüyor yani, onu da diyeyim.
dört yüz elli. Ve polisin inisiyatifine bağlı. Yani cezalar iki yüzden dört yüz elli arası polis çağırma bedeli değişiyor. Gelecek polisin tamamen inisiyatifine bağlı. Diyebilir ki ben sana üç yüz vereceğim ya da üç yüz elli. Hani çok bilmiyorum ama bunu duydum. Böyleymiş yani. Ceza puanları var.
An-, anladım. Ee, bir de ayrıca Uber Eats'te de bonuslar var. Onlardan da bahsettim biraz.
Uber Eats'te bonuslar şu şekilde. Ee, mesela haftada bonuslar oluyor. Diyor ki ben çarşamba günü diyor on beş teslimat tamamlarsan sana diyor kırk zloty vereceğim diyor. Yeri geliyor yetmiş zloty veriyor, altmış zloty veriyor, elli zloty veriyor. üç haftadır bu işi yapıyorum ve iki haftadır da güzel bonuslar var.
Var. Peki genel olarak hani kazançlar nasıl? Bir bahsetmek istersen.
Kazançlar şu şekilde, ortalama Varşova'da için konuşuyorum. Diğer şehirler hakkında çok bir bilgim yok. Siparişler hiç durmuyor. Özellikle şu dönem Erasmus zamanı, öğrencilerin çok yoğun olduğu bir zaman ee, bir saatte iki veya üç arası yapabilirsiniz ki ben şu an üç sipariş çok rahat yapıyorum merkezde.
Tabii bu şöyle, park yerine göre değişir, trafiğe göre değişir, müşterilerin labirent gibi evlerine göre değişir. Çünkü burada ev bulma biraz farklı.
Farklı. Bizim Türkiye'deki gibi değil.
Bundan a- kesinlikle değil.
Bloğu var, apartmanı var, daire numarası o kadar, hani labirent gibi büyük kompleks binalar da var.
Evet.
Genel olarak ne kadar mesela günlük ki genel olarak bu brüt ama masraflar çıkılmamış hali.
iki yüz elli iki yüz yetmiş arası kapatıyorum. Evet, on iki saat, on bir saat.
on iki on bir saat. Hafta sonu peki değişiyor mu ya da çalışma saatine göre?
Hafta sonu daha hızlı kazanıyorsunuz çünkü yollar boş.
Daha yüksek kazanabiliyorsun yani.
Tabii park yerleri de biraz daha rahat, daha yüksek kazanılabiliyor.
Belli saatleri var mı? Şu saatler arasında daha çok kazanılıyor ya da
Sabah sekiz buçuk, gece bir diyebiliriz.
daha çok siparişler oluyor.
Yani siparişlerin pik olduğu saatler sabah dokuz, akşam, ya şöyle pik olduğu bir saat şu an yok aslında. Hep sipariş var.
Var. Bir de bu pandemiden sonra iyice arttı siparişler.
Evet.
Peki ayda mesela sen diyorsun ki full çalışıyorum yedi gün.
Evet, yedi gün çalışıyorum.
on bir on iki saat çalışıyorum diyorsun. En iyi ihtimalle ne kadar kazanılır aylık?
sekiz dokuz arası.
Kazanılır. Masrafları çıkın, çık, çıkmış haliyle mi yoksa mesela şu an araba kiraladım mesela.
Masrafları şöyle anlatayım. Bu araba yüz kilometreye ortalama olarak otuz zloty, yani yirmi beş otuz zloty artık benzin yakıyor. Aylıkta bin zloty kira masrafı var. Yani iki bin zloty masrafınız var. yedi bin brüt yapsanız beş bin kalır net.
beş bin kalır yani size.
beş bin altı bin arası kalır.
Süper, süper. O da zaten hayli hayli yeter.
Ki şöyle mesela ben taktiklerini de size anlatayım yeni yapacak arkadaşlara. Çünkü hani sonra gelip de bana kızmayın, ben programı açtım sipariş niye gelmedi? Mesela burada böyle durursanız sipariş gelmez. Çıkacaksınız, ana yola gideceksiniz, anında sipariş geliyor. Ama böyle evlerin çok olduğu bir yerde, restoranların az olduğu bir yerde sipariş gelmiyor.
Sipariş gelmez. Şimdi şu an araba kiralıyorsun zaten.
Evet.
Araba kiraladığından dolayı herhangi bir problem olduğunda, kaza olduğunda e, sahibi ilgileniyor.
Evet.
Mesela sende bir problem çıkmıştı. Yerine anında başka araç verdiler değil mi?
Evet. Bir tane daha Smart'ım vardı. Çok yüksek bir şekilde hararet yapıyordu ve sürekli antifrizini kontrol ettim. Antifriz yoktu içinde. Hatta Hüseyin Bey'e de ulaştım. Hüseyin Bey bana dedi ki bu araba büyük ihtimal conta yakıyor. Sen bu arabayı değiştir ki öyleymiş de.
Hı hı.
İki günlüğüne bana Ford Ka modelli bir araba verdi.
Ki o da çok yakıyor dedin zaten.
dokuz on litre yakıyor.
Ki sen de dedin bunu. Bu aracın fiyatı normalde bin, e, dört bin beş bin zloty.
dört bin beş bin zloty.
Sen aylık bin zloty kira veriyorsun. Aslında e, bu da iyi bir tavsiye olur. Almak daha mantıklı.
Almak daha mantıklı ama alacak arkadaşlar önce araba almadan önce servis bulsunlar.
Kesinlikle. Ve bu eğer Varşova'daysanız bunu özellikle diyebilirim.
Yani.
Benim e, videolarım bulunmakta. Türk, Varşova'da Azeri Türk araba tamircileri bulunmakta. Onlara da güvenebilirsiniz. Ayrıca Burak'a da yazabilirsiniz. Burak da yönlendirir.
Evet.
Burada videolarım da var. İzleyebilirsiniz.
Mesela atıyorum ki normalde Uber Eats'te şey var. Sipariş zamanında götürme olayı var. Eğer zamanında götürmezseniz böyle ceza, hesap kapanma gibi durumlar var mı?
Şimdi şöyle, Uber Eats'te herhangi bir zaman kısıtlaması yok. Ama hızlı götürmeniz, herhangi bir yerde gecikmemeniz ya da ne bileyim sigara içen arkadaşlar vardır. Hani ben bunu söyleyeyim.
O koku falan.
Amerika'daki izlediğiniz videoları bir köşeye bırakın. Yani Polonya çok farklı. Ev konusunda, trafik konusunda. Zaten alım gücü burada yüksek olduğu için her ailede iki üç tane araba var. Bu da ne demek? Kaldırım mesela, kaldırımı gösterebilirsiniz. Arabalar duruyor.
Hmm, aynen. Bu bizim araç.
Yani
Müşteri geldi. Bak burada da Tudel'de çalışan Faruk abinin arkada Volvo'su var. Buranın da Audi'si burada.
yani burası işlek bir yerde. Yani düşünmeyin ki Türk mantığı kaldırıma park ederim, siparişi alırım, düşünmeyin, kaldırımlar bile dolu.
Evet.
Bu yüzden Amerika'daki videoları bir köşeye bırakın. Polonya'da kesinlikle bu iş yorucu.
Ve küçük araba olması her zaman avantaj.
Küçük olup olması avan
Çünkü park sıkıntısı var. Yer bulmama sıkıntısı çok.
kesinlikle öyle. Sipariş konusuna gelelim, hız konusuna gelelim. Ne kadar hızlı götürürseniz o kadar hızlı para kazanırsınız, o kadar yüksek rating alırsınız, o kadar müşteriyle uğraşmazsınız. Ha şunu söyleyeyim. yüz müşteride beş müşteri çıkabiliyor. Gıcık müşteri olarak adlandırayım. Burada herhangi bir ırkçılık ben kesinlikle görmedim. İnsanlar gayet...
Polis de hatta çok iyi davrandı sana.
Ya direkt polis şöyle kapımı açtı, hatta şöyle camı tıklattı. Direkt hello sir. Yani çok güzel bir duygu.
Öyle öyle.
Ben şöyle
Ya sen de aradığında biraz tırsmış dedim. Hiç merak etme, polisler iyidir.
kork.
Yo yo.
Çünkü Türkiye'de bir Polonya ön yargısı var insanlarda. Hani Polonyalılarda bir ırkçılık var, şöyle var. Kesinlikle yok arkadaşlar.
Ya o o bürokrasi, o devletle şey normal insan çok farklı.
Bence de.
O haberlere inanmayın. Orada çok algı yönetimi bulunmakta.
Dün mesela bir adresi bulamadım. Hani adres gece vaktiydi. Gece on ikide her yer karanlık. Bir bayan yolda buldum. Ya düşünün, bir bayan. Dedim ki bu adresi bulamadım. Aa ben burayı biliyorum, hadi gidelim dedi. İşini gücünü bıraktı ve benimle adrese kadar geldi. Ne kadar hani güzel bir şey bu.
Evet, kesinlikle öyle.
Ee, sipariş konusuna tekrar gelelim. Bu konuyu hep atlıyorum.
Aha.
Uber'de kesinlikle yarım saat, yirmi dakika, on dakika gibi bir kural yok. Ama siparişleri maksimum yarım saatte ulaştırmaya bakın. Hem yemek soğumaz, hem müşteriyle uğraşmazsınız, hem de paranızı daha rahat kazanırsınız.
Bir de değerlendirme olduğundan dolayı ne kadar reytiniz düşük olursa ona göre e, müşteri seçmiyor sonuçta, değil mi?
Tabii.
O, evet.
Uber'in algoritması seçiyor. Uber'in algoritması şu şekilde çalışıyor. En yakın restoranda olan, en yüksek rating olan kişiyi seçer. Mesela benim yüzde doksan üç olduğu için şu an ratingim direkt basar basmaz merkezi bir yerde siparişler yağmaya başlıyor.
Evet. Evet.
Yetiştiremiyorum.
Evet. Gelin bir arabayı da göstereyim. Çok güzel, kompakt bir araç gördüğünüz üzere. Smart. Genellikle bu arabaları hastayım. Gerçekten hem fiyat performans ya kesinlikle ama şunu da önereyim. Hani ben de zamanında bu böyle bir eski ve ucuz bir araç kullandım. Hani dört bin beş bin zloty alıyorsunuz ama bir iki yılda o arabanın ederinin iki katı masraf çıkabiliyor.
on bin oluyor. Evet.
Onun için güzel bir tamirci ve düzenli bakım yapılması lazım. Onlar da tabii masraf. Eğer kendi arabanız olacaksa bunda demekte fayda var.
Bunun kasko, ne bileyim kasko yapmazsınız da sigortasıydı, tamir masrafı derken kendi arabanız olursa belki aylık bin zloty vermiyorsunuz ama e, öyle ekstra masrafları gelir ama her türlü kendi arabanızın olması daha avantajlı. Elinizin altında araba olacak değil mi?
Tabii yani öyle. Ben şöyle e, bir iki üç ayda yapıp sonra almayı düşünüyorum.
Sen de almayı düşünüyorsun herhalde ileride.
Hani Hüseyin Bey'in de dediği gibi mesela bu arabanın fiyatı beş bin. Bir yılda bana maliyeti örnek veriyorum on bin. Ben aylık olarak bin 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 veririm. Sonuçta on ay sonra çöpe düşebilir bu araba. Niye? Günde yüz kilometre ben yol yapıyorum. Yani sonuçta on ayda otuz bin kilometre yapar.
Hatta şey de diyelim, bu arada kendisi de araba kiralama işine girmek istiyormuş.
Evet.
Eğer burada bu işi yapmak isteyen, araba kiralamak isteyen kişiler de direkt e, Burak'a gelebilir.
Benimle iletişime geçebilir.
Direkt size arabada bulur. Her türlü yardımı, tamirci olsun.
Evet.
Direkt e, mesela ne bileyim filo işine mi girmek istiyorsunuz? Araç kiralama mesela iki üç tane araç alacağım diyorsunuz. Tamirci de bulur, direkt düzenli olarak anlaşıl-, anlaşırsınız da düzenli olarak hiç problem olmadan halledersiniz. Onu da diyeyim, eğer partner arıyor-, arıyorsanız kendisinin zaten tanıdığı partner şirketler var. Direkt götürür zaten.
Yönlendirebilirim. Hiçbir problem olmaz.
Yönlendirir direkt.
Ha, hadi şunu, şunu da düşünmeyin. Hani Türkiye'deyken de hesap açılabiliyor. Ama boşu boşuna haftalık para ödemeyin. Hani on beş zloty, yirmi zloty ödemeyin.
Kesinlikle. Ya özellikle kendisi de dediği üzere partner şirketler bazıları çok kazık olabiliyor.
Önermiyorum.
Onun için kendisi de burada tecrübe ettiğinden dolayı en, en iyi, en düşük ücret, en iyi kaliteyi veren zaten partner şirketleri kendisi ağzı da yana yana öğrendiği için direkt size en güzel partner şirkette önerecektir.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu dediğim Varşova için.
Var.
Eğer başka şe-, şehirlere de gelecekseniz genel olarak gene ulaşabilirsiniz. Genel olarak gene yardım edebilir. Çünkü genel olarak hani fiziksel olarak yapmanız gereken bir şey yok. Her şey internet üzerinden yapılıyor.
Öyle.
Gene Burak oradan size her türlü yardım, danışmanlığı verebilir.
Sadece önemli olan araba ile yapacak olanlar araba evrağı gerekiyor. Araba evrağı olmak.
Ya da motosikletse falan. Hatta e, motosiklet de yüz kaç seksen beygir mi?
Yani
O C C'ye kadar e, normal B bir ehliyetle e, kullanabilir.
yüz yirmi beş C C'ye kadar galiba.
Kullan yirmi altı yaş ve üzeri.
yirmi altı yaş ve üzeri ise.
Bunu dediğin iyi oldu.
Evet.
Onun haricinde dediğim gibi eğer ehliyet değişimi ya da bu gibi şeyde, e, servislerle de ilgileniyorsanız danışmanlık da veriyoruz. Her türlü şeyde de karşı tarafıma ulaşabilirsiniz. Burak, çok teşekkür ediyorum. Genel olarak e, o kadar yol geldin, tanıştık, çok sağ ol.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de.
Zaten konuşuyorduk. İlk defa tanışma fırsatımız da oldu.
Yaklaşık galiba üç yıldır iletişim halindeydik.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Sonunda gelebildin.
iki bin on sekizde talihsiz bir döner fabrikası e, sayesinde burayı keşfetmiştim.
<laughs> Var var var. Evet.
Hatta
Ama sonunda geldin. Umarım pişman olmazsın. <laughs>
yok, e, hatta ben dönerken çok üzülmüştüm. Ya ne güzel ülke, ne güzel insanları var. Keşke gelebilsem. İki yıl kesinlikle gelecek arkadaşlar.
Sonunda geldin. <laughs>
Türkiye'den öneriyorum. Kendinize güvenin. Ben işimden istifa ettim Türkiye'de. Üzerine bir korona dönemi atlattım. Ona rağmen buraya gelebildim.
Kesinlikle. Yani onun için şunu diyeyim. Eğer buraya bir şekilde gelmek isteyenler varsa, ne bileyim hazırlık kursu olur, üniversite olur. Ee, başvuru yapmak isterseniz tarafıma ulaşabilirsiniz. Her türlü ayarlamaları yaparız. Okulumuza da başvururuz. Ayrıca buraya geldiğinizde her türlü araba işiydi, Uber Eats işiydi, her türlü ayarlamaları da burada yaparız.
Tabii gelecek arkadaşlara akıllarında sorular varsa siz de sorabilirler. Bana da sorabilirler.
Sorar zaten. Eğer şöyle yapalım.
Yani.
Ee, Burak, çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim, sağ olun.
Gene burada sosyal medya hesaplarımızı göreceksiniz.
Burada koyacağım. Ayrıca sorularınız olursa yorum olarak yazın. Bana yazabilirsiniz Instagram'dan veya e, Burak'ın Instagram'ını da koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. D M atabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum Burak tekrardan.
Rica ederim. Ben de teşekkür ediyorum size.
Ee, sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.